Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine Diez'deyiz arkadaşlar. Diez'de ufaktan şöyle bir fantazi yaptım biraz önce. Bir 60 M kadar para harcadım. Dark Fragment slot birkaç tane araya Black Gem karıştırdım. Keyfe keder yaptım. Kırmayı göstermedim hani parça parça kırdığım için. Ondan düşürdüğüm üzerimde şu an artı 5 şunlar var. Bunları basacağım. 10 tane busu da yine gemlerden düşürdüm ama 10 taneyi pazardan çektim. Yani bir totalde 70 M kadar para harcadım diyebilirim arkadaşlar. Burası için 70 M'i kurtarabilir miyiz, kurtaramaz mıyız bilmiyorum. Bu videomuzda ya batış olur ya kazanç olur. Geçen iki tane süper artı 8 almıştık Weapon Breaker'da ama burada artı 8 denemeyeceğiz, onu söyleyeyim. 7 çıkarttığımızı bırakacağız kenara. Çünkü upgrade'de hani şu an alacağımız her artı 7 bizim için kar. Ha bu arada iki tane silver aldım o kırdığım, yani 70 M'lik masrafın içinde 2 de silver gem var. Onlar da şu an kazancım. Yani onlardan bir 20 M'de geri dönüş oldu. Burası komple artı 5 bu arada arkadaşlar. Şöyle üstünden de geçeyim de bazen hani artı 1 araya kaynıyor. Geçen bir videoda olmuştu öyle. Evet, bir tane <laughs> gene olmuş. Abi şunu şuradan çekeyim. Bu su heder ettik yalan şunun için. Bu arada sırada böyle kaçırdığım oluyor. Gene kaçırmışız abi. Şöyle şundan devam edelim. İyi, en azından ikinci şelimiz. Şimdi alt sıra daha çok yakmalık niyetiyle düşündüğüm. Üst taraf özellikle Iron Bow'lar para diyecek kısmı. Yani Iron Bow'lardan bir tanesini 7 yapabilirsek zaten mükemmel olacak. Çünkü artı 7 Iron Bow ortalama 37-40 M arası Diez'deki piyasası. Yine Raptor'lar 20 M civarı, Shard keza o arada. En düşük alt taraf yani bunlar yakmalık diye dediğim gibi değerlendirdiğimiz kısım ama oradan 7 çıkartırız, bir boy üstten <laughs> çıkartamaz mıyız? O da olabilir. Bilmiyorum. Göreceğiz. Ha bu arada Iron Impact de para ediyor. Onu söyleyeyim. Iron Impact de yani çok düşük bir şey değil. Alt sıra derken onu eziklemeyelim. Abi ne güzel şimdi böyle yakmalık niyetiyle geldiğimiz kısım. Evet, Raptor ilk item yandı abi. O da Raptor yandı. Alt taraftan shell'lerden yakarız, üstten devam ederiz diye niyetim öyleydi ama. Dur bakayım bu Raptor'da yanarsa. Oha. <laughs> Para edecek kısım. Evet abi, Iron Bow'lardan yanmaması lazım şimdi. İki tane Raptor'u yaktık Sayın Anvil. Şunu şöyle atayım. Kardeşim. O Iron Bow'lardan birini almam lazım.
Yorma beni. Ulan onu da mı yaktık? Vallahi onu da yaktı. Al ulan o zaman bunu da al. Atarım arkasına abi onu yaktıysa. Yuh. Harbi yuh abi, ben bu işi bırakayım ya. <laughs> Al ulan. Bak bu geçer şimdi. Bakayım. Ebeyinki yani. Ne oldu lan böyle? Artı 5'ten artı 6'ya hepsini yaktık üst sıranın. <laughs> Al o zaman. O da mı yandı? Yuh abi. <laughs> Arkadaşlar şu an harbiden oyunu burada bırakmak istiyorum. Lan bu ne? Bu ne arkadaşım ya? Üst sıradan para edecek bütün itemler yanar mı lan? Harbiden nasıl bir rezillik? Yani al o zaman abi, alt sırayı komple 7 yapmamız lazım. Ne diyeyim yani şimdi orada o kadar yaktık. O da gitti abi. <laughs> Ben yayını kapatıp ağlıyormuşum şurada. Harbiden yalan oldu ama ha. Atayım şunu bari de şu geçsin abi. Şuraya şöyle koyalım. Al abicim. Yuh. Kardeş ciddi manada şu an ben nasıl bir şöyle bir gideyim şurada bir gezeyim abi. Şöyle bir şunu falan basayım. Şuraya bir <laughs> şöyle bir totem yapayım bari. Ne kadar rezil oldu lan bu. Yani bütün itemleri yaktık abi. Bunlar geçse neyimize yarayacak şimdi? Hani şu an para edecekler geçmedi. Arka arkaya geçer artık. Bak şöyle sıradan sallayacağım hepsini, korkmadan at abi. Bunlar çünkü para etmeyecek itemler. Bak takır takır geçiyor. Niye? Para etmeyecek itemler abicim. Nasıl bir rezil oldu ya. 4 tane 7 üst üste geçirdik. Ama ve lakin hani bütün para edecek itemlerimiz yandı yani. O kadar <laughs> rezil durumda oldu. Şunlar şu an satabilirsek çatlaya çatlaya 14-15 M'den. Yine bu da öyle 14-15 arası. Şu da 10M desek. Yani bizim burada bir 45-50 M paramız geri geldi diyebilirim arkadaşlar. Ama harbi rezil oldu yani. Ben böyle bir upgrade gerçekten beklemiyordum. Abi Iron Bow'u basmış olsak 40 M falan okutacağız. Hani temiz oradan bir kurtarımız olacaktı. Şuradan bir bakayım pazar piyasası var mıdır yok mudur? Elixir bu kaç abi? 8'miş. Buradan şu an çok fazla bir şeyimiz olmadı. Vallahi bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz bu duruma? <laughs> Harbiden çok fantastik bir upgrade oldu abi. Ne varsa yaktık takır takır. Böyle bir beklenti içinde değildim. Upgrade sanattır. Yine yanıltmadık. Geçenki VB videomuz nasıl olduysa hani arada bir o sükse oldu diyebilirim yani. 2 tane artı 8 VB'yi patlattık üst üste ama burada gerçekten heder ettik abi. Bunlarla kurtardığımızı kar sayacağız. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Upgrade işiniz varsa itina ile bana güvenerek verebilirsiniz. Ben yakarım. Her türlü <laughs> artı 8, artı 9 yakabiliriz. 60-70M, 70M diyelim başlangıcımız vardı upgrade'e. Geri dönüşü 45-50M diyebiliriz. Ucu ucuna zorlarsak hani 60 belki ama 50M net diyelim biz buraya arkadaşlar. Eksi 20M'deyiz. Şaşırtmadı. Eğer ki Iron Bow'lardan birisi geçse zaten kurtaracaktık ve üstüne kar edecektik ama maalesef olmadı. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.